Ee, şimdi Şafak Bey, ürün gamımız geniş. Traktörden pulveriz ilaçlama makinelerine, çapalarımıza birçok ürünümüz var ama hem çiftçiler açısından hem de kendim de söylemeden edemeyeceğim. Benim için de çapaları görür görmez bir dönüp baktım. Ee, nasıl bir çapa? Hatta en önde birazdan seyircilerimize de göstereceğiz. Ee, teknolojinin ne kadar güzelleştiğini, geliştiğini, Türk çiftçisinin ilerleyen süreçlerde nelerin beklediğini gösteren bir çapamız daha var. Ee, sizden bir detayları alalım. Nelerle geldik, burada nelerle buluştuk?
Şüphesiz e, pazarda ciddi değişiklikler var. E, çiftçimiz e, klasik bildiğimiz makinaların yanında yenilik görmek istiyor. Mevcut makinalarda da iyileştirmeler görmek istiyor. E, çiftçimiz sanırım artık benim Avrupalı çiftçiden ne farkım var diyor. E, biz de bu mesajı aldık ve ürünlerimizde bazı iyileştirmeler yapmaya karar verdik. Şu anda gördüğünüz ürünler e, mevcut ürünlerimizin yeni renk ve yeni e, kaput ve giydirmelerle çiftçimizin beğenisine sunulması. Bu e, ürünlerimiz dört tane temel projenin değerlendirilmesi sonucunda bayilerimiz ve çiftçilerimizin ortak kararıyla e, sonuçlandırılmış bir proje. E, renk ve görüntü olarak şu anda e, burada gördüğünüz ürünlerin Avrupa'daki benzerlerinden hiçbir farkı olmadığını düşünüyoruz. E, umarız e, köylümüz, e, çiftçimiz beğenir. E, biz de amaçladığımız hedefe varmış oluruz. E, burada gördüğünüz ürünler esas itibariyle e, Taral'ın yıllardır Türk çiftçisine sunduğu ürünler. E, görsellerinde bir takım değişiklikler yaptık. Pazarın beklentilerine uygun hale getirdik. E, Avrupa'daki e, ürünlerle bir farkımız kalmadı şu anda. Umuyorum e, beklediğimiz sonuca da ulaşırız. E, burada gördüğünüz ürünlerde çapa traktörümüz e, on iki beygir gücünde, arkadan çapalı, e, numune ve örnek olarak buraya geldi. Ama bunun haricinde gördüğünüz ürünlerde e, çapa makinalarımız, yine alttan çapalı makinalarımız. iki bin on dört yılında bütün serimiz, e, klasik serimiz bu görüntüde olacak. E, ve umuyorum iyi sonuçlar alacağız. Başta gördüğümüz makinede e, çiftçilerimizin alışık olmadığı e, ama ağırlıklı olarak da hobi kullanıcısını düşündüğümüz bir ürünümüz. E, akülü, şarjlı bir ürün. E, özellikle hobi amaçlı bu işi yapan kişilerin motorun verdiği e, gürültüyü e, hissetmemeleri için geliştirildi. Amerikalı bir firmayla ortak bir proje geliştirdik. E, bir günlük işi tamamlayabilecek kapasitede aküyle donatılmış durumda. Son derece sessiz, son derece kullanışlı ve makinanın e, Benzin motorlu modelinden hiçbir farkı yok. Bıçaklarında, iş kapasitesinde hiçbir değişiklik olmadı. Dolayısıyla biz bir hobi makinesi yaratmadık aslında. Profesyonel bir makinayı hobi kullanıcısına sunulur hale getirdik.
Bir de ilaçlama makinalarımızdan bahsedelim. Akıllı ilaçlama makinalarımız var sanırım seyircilerimize anlatacağımız.
Ee, özellikle ilaçlama makinelerindeki büyük sıkıntı ilaç sarfiyatı. Maalesef ülkemizde ilk yatırıma çok önem verilmekle birlikte e, asıl girdi olan, asıl maliyet kalemi olan ilaç e, ihmal edilmekte. Dolayısıyla e, sıralı ekimlerde, özellikle meyve ve bağ ekimlerinde sıra aralarındaki boşlukta da ilaç atılmaya devam edilmektedir. Aslında köylümüzün en fazla dikkat etmesi gereken hususlardan biri. Yaptığımız ilaçlama makinasıyla, e, lazer teknolojisiyle, fotoselli bir sistemle ağaçın olduğu ve olmadığı yerlerde makinamız otomatik olarak kendiliğinden ilaç atımını kesiyor veya e, devam ettirebiliyor. E, bu sayede sıra aralarındaki e, boş alanlara gereksiz ilaç atımı e, engellenmiş oluyor. Bu sadece ilaç sarfiyatı değil, aynı zamanda doğanın korunması bakımından da son derece önemli. Yeni bir ürün e, ve piyasadan da bu konuda yeni yeni talepler var. Çiftçilerimiz bu yönde de bilinçlenmeye başladı. Umuyorum önümüzdeki yıllarda daha çok istenen ve tercih edilen bir ürün, ürün olacak. Bizim avantajımız hazırladığımız kitle mevcut makinalara da sistemin uygulanabilmesi. Yani çiftçimiz illa makinenin tamamını yeni olarak bizden almak zorunda değil. Bir kitle bunu rahatlıkla makinasına uygulayabilir ve bundan yararlanabilir.